Çocuklar, beni biliyorsunuz, Süleyman Vurgun, emekli öğretmen, aynı zamanda tiyatro öğretmenliği yapıyorum, drama çalışması yapıyorum. Bu drama çalışmalarını İl Halk Kütüphanesi'nde 3 seneden fazladır İl Halk Kütüphanesi'nde devam ediyoruz. Bu senede yine çocuklarla böyle bir çalışma yaptım. Sizlerle de çalışmaları devam ediyorum. Şimdi önce velilerimizden soralım. Bakın çalışmalardan memnun mu değil mi? Neler yapılıyor, neler görüyor, neler istiyor sayın kardeşimize soralım. İsminiz?
Mesut Taştaş.
Evet. Nasıl çalışmalardan memnun musunuz?
Ben pek fazla takip edemedim aslında. Hanım daha bir, Gülbahar Hanım daha bir bu konuda daha bilgiliydi ama herhalde iyidir, iyi şeyler yapılıyordur diye umuyorum.
Evet. İyidir diyorsunuz. Peki çocuğa soralım. İsmini söyle.
Emre Erkin Baştaş.
Emre. Evet. Nasıl, memnun musun çalışmalardan?
Hem de çok.
Emre. Nereden geliyorsun?
Ertuğrul Kent'ten geliyorum.
Evet. Evet. Şimdi sen hanım kız çalışmalarda memnun musun? Adı neydi?
Elanur.
Evet. Senin adın?
Defne Korkmaz.
Hangi okula gidiyordun?
Atatürk.
Atatürk Okulu'na. Kaçıncı sınıf?
3.
Çalışmalarda memnun musun?
Evet.
Memnunsun. Evet. Sen?
Ozan Yıldırım.
Hangi okula gidiyordun?
Dörtçelik İlkokul.
Dörtçelik Okulu'na. Kaçıncı sınıf?
4.
Dördüncü sınıf. Çalışmalarda memnun musun?
Çok memnunum.
Çok memnunsun. Ha, burada bir kızımız daha var. Bu hemen hemen 3 sene mi oldu çalışmaları katılalı? Daha ondan sonra adın soyadını söyle.
Nida.
Nida, evet. 3 senedir çalışmalara katılıyor. Ve daha bir öğrencimiz daha var. Senin de hemen hemen kaç sene oldu? 3 sene, 4 sene oldu değil mi?
Hatta 4 olacak. Evet.
Çalışmalara 4 sene oldu. Sen de adını soyadını söyle.
İrem.
Evet. Memnun musun?
Çok memnun hocam. 3 seneden beri geliyorum.
3 seneden beri geliyorsunuz. Evet. Şuradaki velilerimize de bir soralım. Sizin çocuklar bu sene geliyorlar değil mi?
Evet, yeni geldim.
Bu sene hangi okuldan geliyordu?
Atatürk İlköğretim Okulu.
Atatürk Öğretim Okulu'ndan.
Evet.
Ben istiyorum ki daha çok öğrenci gelsin, daha öğrenciler katılsın istiyorum. Yeni bir öğrencimiz daha geldi. Bu öğrencimiz diğer başka bir okula da gidiyor. Ondan sonra siz bu konuda bilgi verir misiniz hafif?
Evet, soru. Daha bugün bizim ilk günümüz. Gördüğüm kadarıyla çok iyi. Yani memnun kaldık.
Evet.
Gelmeyi de istiyoruz yani.
Ben aramıza katılsın hiç olmazsa Bir konuşma engelli olduğu için konuşma engellerini dağıtsın istiyorum. Engellilere de yer veriyorum. Bu sırada engellilere de yer veriyoruz. Gelsinler, engelliler de katılsın çalışmalarımıza. Bizim çalışmalarımızda geçen sene engellilerle böyle bir çalışma yaptım. 20 büyük engelliyle bir gösteri yaptık. Osman Gazi Kent Konseyi adına bir gösteri yapmıştık. Şimdi size teşekkür ederim. Bu çalışmalarımız saat kaçta başlıyordu cumartesi günü?
11'de.
11'de. Kaçta bitiyordu?
1.
1'de. Yani 13'te bitiyor. 11'den 12'ye kadar bu aşağıda çalışma yapıyoruz. 12'de veyahut da yarıma kadar, yarımdan 1'e kadar da kütüphanede çalışma yapıyoruz. Kitap okuyorsunuz, kitaplardan faydalanıyorsunuz. Aldığınız kitapları eve götürüp haftasına getiriyorsunuz. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi saat yarım 12'ye kadar bulunabilirsiniz. Çok acele işi olan annesiyle babasıyla gidebilirler. Hepinize iyi günler. Yine bekliyoruz sizleri. Teşekkür.